Misafiriniz geldi efendim.
Güzelmiş.
Hoş geldiniz. Buyurun. Patron, misafiriniz geldi.
Merhaba.
Hoş geldin güzelim. Viski?
Tabii.
Bu kıyamı da unutma.
Bir saat sonra da ben sana kıyak yaparım.
Polat Alemdar'ın Şevko'yu öldürmeye geldiğini haber ver.
Efendim, Polat Alemdar patronu öldürmeye geldiğini söylüyor.
Dikkatli olun, tek değildir. Üstünü giy. Ne oluyor lan? Kaç kişiler?
Patron kimseyi görmedi ki. Birinci kattaki çocukları vurmuşlar.
Allah belanızı versin.
Paramı ver. Paramı ver.
Al.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Efendim siz burada bekleyin.
Kimsin? Ne istiyorsun? Polat. Kimine göre Can Polat, kimine göre can alan Polat. Canını istiyorum.
Çakır mı gönderdi seni?
Emmi gönderdi. Kanımı al dedi.
Emmi'yi ben öldürmedim.
Kes lan! Hemen öldürmeyeceğim seni. Ama şimdilik bağışlandığın için diyet ödeyeceksin. Sonra da her gün ölmeyi bekleyeceksin. Seni öldürmediğim her güne lanet edeceksin.